Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben Allah'ıma şükürler olsun çok iyiyim. Açılışı bu sefer size akşam vakti yapıyorum. Hatta gecenin 12'si bile olabilir şu anda, tam olarak saati bilmiyorum. Sizlerle güzel bir video başlangıcı yapalım istedim. Bugün ne yapacağız? Bir değişiklik yapıp traliçe yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, traliçe yapacağız. Malzemeleri bir önceki videoda almıştık zaten. Şimdi sizlerle bir yapacağız. Ben aslında tek yapayım diye düşündüm. Sonra hakime hayır dedim. Söz verdim. Beraber yapacağınız dedim. O yüzden videomu başlattım. Şimdi öncelikle malzemelerimi size söyleyeyim. Ondan sonra videomuza başlayalım o zaman. Ben daha yenice işte yemeğimizi falan yedik. Yemekleri yedikten sonra bulaşıklarımı hallettim. Makineyi falan çalıştırdım. Ocağımı sildim. Gördüğünüz gibi çaydanlığı, tencereyi falan yıkadım. Ocağımı da göstereyim sizlere. Evet, ondan sonra da burada ocağımı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi tertemiz temizledim. Yağım boşalmıştı. Onu doldurdum tekrardan. Pırıl pırıl oldu. Onlar kurusun. Üstlerini öyle koyacağım. Ondan dolayı böyle duruyorlar. Malzemelerimi de buraya çıkardım. Sütü getirdim. Kremaları getirdim. Ondan sonra hamur kabartma tozumuz. 4 adet de yumurta. 1 su bardağı da şeker. Çırpıcımı da aynı şekilde getirdim. Hazırız o zaman, başlayalım. Canlarım, şimdi yumurtalarımızı kıracağız. Şöyle tak tak yapıp hemen içine lok diye düştü mü tamamdır, o zaman <laughs> kırılıyor. İkinci yumurtamıza geçelim. Bazı tarifleri okuduğumda bayağı bir tane tarif okudum var ya, aklım hayalim şaştı. 8 yumurta diyordu, biliyor musunuz? Vallahi billahi bak 8 yumurta diyordu. Bir tanesine baktım 5'ti. Ama ben 4 tane yapacağım. Çünkü böyle çok da yani yumurta kokusu gelsin falan istemiyorum. Geliyor bazen yani. Aslında gelmemesi için vanilin falan kullanıyorlarmış. Neyse, kullanmayacağız. Hiç kafamızı karıştırmıyoruz, tamam mı? Şimdi elimi bir yıkayayım da. Yumurta oldu çünkü. Şimdi üzerine bunun 1 su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Evet. Ondan sonra başlayacağız bunu çırpmaya. Takalım. Tak işi bitirişi demişler. Şöyle. Ay, takamadım bunu ben. Heh. Ellerim de ıslak. İnşallah çarpılmam. Şöyle. Pilizi açayım. <laughs> De neyse, şaka yaptım. <laughs> Arada böyle komikliklerim tutuyor yani. Evet, şimdi 1, 2, 3. Neyse, sizi durdurayım da kafanız ağrımasın. Bekleyin. Evet canlarım, size yumurtayla şekerin son halini göstermek istedim. Böyle köpük köpük oldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Birazcık daha yapacaktım normalde ama saat geç olduğu için daha fazla mikserin sesi duyulmasın diyerekten kısa kestim. Yine de tam kıvamını oldu yani, aldı bence.
Şimdi o zaman una geçeceğiz. Unumuzu katacağız. Ondan sonra cıma devam ki. Una geldi sıra. Gördüğünüz gibi bir su bardağı unumu ayarladım. Böyle döküyorum ve bir de bir yemek kaşığı daha un ekleyeceğiz. Tepeleme. Onu da ekleyelim. Tamamdır. Ondan sonracığıma bir pakette hamur kabartma tozumuz. Onu da direkt çöpe atayım. Ha. İçine ekledik. Tamamdır. Ve tahta kaşıkla karıştırıyorum. Yani mikserle de karıştırılabilirmiş ama ses olmasın daha fazla diyerekten hem de daha iyi kabarıyormuş galiba. Ondan dolayı tahta kaşıkla şöyle aynı yönde karıştırıyorum devamlı. Farklı yöne çevirmeden. Hatta size de şöyle göstereyim. Siz de tam net görün. Siz de görün diye bu açıdan da göstermek istedim. Bu şekilde şöyle şöyle yavaş yavaş böyle karıştırıyorum. O zaman bizim iç harcımız hazır galiba. Canlarım, ben vanilini katmayı unutmuşum. Aşığım biliyorsunuz Barış'a. <laughs> O yüzden kafam gitti. Vanilini de ekledim. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Ondan sonra borcamımı getireyim. Yağlı kağıdımı sereyim. Tekrar karşınıza geleyim. Evet, kek harcımız hazır. Borcamımı getirdim. Borcamın üzerine yağlı kağıdımı serdim. Şimdi kekimi döküyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş. Vallahi bence çok güzel olmuş ya. Kıvamı, her şeyi köpük köpük oldu zaten bir de. Yumurta ile şekeri çırpmak çok önemli çünkü. Daha fazla çırpsanız aslında siz daha iyi olur. İşte gündüz vakti yapsanız, hani ben geceden yapayım hem dinlenir, bekler, daha güzel olur diye düşündüğüm için gece yapayım en iyisi dedim. Ondan dolayı zaten gündüz bile yapsanız 4-5 saat beklemesi lazımmış yani buzdolabında. Ondan dolayı hani dinlenince sütlü tatlılar kendine yani çekince daha güzel oluyor. Evet, kek harcımızı ekledik. Şöyle birazcık yayayım etrafına. Çünkü tam ortaya geldiği için şöyle çok bastırmadan kenarlara doğru böyle nazik hareketlerle yayıyoruz. Şöyle. Sonra da fırına yollayacağız. 180 derecede pişer. Yani 180 derecede bir 25-30 dakika falan yeterli olur. İşte kabarma durumuna göre bakarsınız siz de, böyle çatalla denersiniz. Eğer çatalda bir şey kalmıyorsa pişmiştir. Birazcık da kızarır hafiften, çok değil. Sonra tamamdır. O zaman ben bunu fırına yollayayım canlarım. Fırından çıkınca tekrar görüşelim o zamana kadar. Evet canlarım, ben kekimi fırına götürdüm. Şimdi pişiyor. O pişerken şerbetini ayarlayacağız. Şerbetimiz pişirmeyeceğiz. 3,5 su bardağı süt. Alalım tek tek bakalım şunları. Bir. Bu kap inşallah iyi gelir. 2.
3 ve son 3,5 su bardağı sütümüzü ilave ettik. Süt tamam. Yarım su bardağı da şekerimizi ilave ediyoruz. Bir paket de krema. Şunu bıçak bıçak getireyim. Bekleyin. Evet, bıçaklaştım. Şimdi ben bunu kremamızı dökelim bakalım. Bayağıdır da yapmıyordum bu tatlıyı. Bu malzemeleri de kullanmıyordum bayağıdır. Her şeye zam gelmiş zaten. 10 lira olmuş vallahi bir krema. <laughs> Ne yapacağız bilmiyorum. Acaba dışarıda yiyenler var mı traliçeyi? Böyle bir dilim traliçe kaç para ki? Merak ettim yani. <laughs> Evet, kremamızı son damlalarına kadar kullanıyoruz. Tamamdır. Şimdi çırp Allah çırp. Bunu çırpacağız. Ondan sonra şey yapacağız. Biraz yine ses yapacağım ama yapacak bir şey yok artık. Yani dur, böyle yani. Ya canlarım, ya da karar verdim de bununla yapmayayım ben. Yani normal el çırpıcıyla yapayım. Hani daha fazla ses çıkartmamış olurum. Hemen çırpıcımı getireyim. Şunda nasıl olur ki? Bununla ben genellikle ayran falan çırpıyordum aslında. Vallahi gayet de iyi olur yani. Bununla böyle hafif bastırıyorum bunu. Bim'den ya da A101'den aldım. Böyle güzel çırpıyor. Ya da böyle de yaparsın yani. İlla bastırmana da gerek yok. Şöyle güzelce şekerini eritesiye kadar ay karıştırıyoruz. Canlarım, şimdi ben bir krem şanti hazırladım. Yarım su bardağı süt ve bir paket de krem şanti yaptım. Çırptıktan sonra da 3 yemek kaşığı krem şanti ayırdım üzerini süslemek için. Bunları da bir köşeye alacağız. Artık kekimiz pişsin. Onları bekleyeceğim gari. Birazcık dinleneyim değil mi? Çok yoruldum zaten. Ondan sonra fırından çıktıktan sonra görüşürüz artık. Evet arkadaşlar, kekimi fırından çıkardım. Bayağı son anda kurtardık ama güzel oldu. Bence gayet de güzel kabarmış. Tavama da düz bir tava aldım. Onun içine 1,5 su bardağı şekerimi ilave ettim. Yanına hemen kremamı ayarladım. Ve 1 yemek kaşığı da tereyağı atacağız içine. Bu kadar yani, karamelimizin malzemeleri de bu kadar. Şimdi ben bunu kısık ateşte hiç kaşık kullanmadan yavaş yavaş eriteceğiz. Ondan sonra eridikten sonra hemen kremayı, sonra tereyağını, işte o şekilde ilerleyeceğiz. Bu aşamaları sizlere çekebilir miyim tam bilmiyorum ama biraz zor olacak çünkü. Duruma göre hareket edelim. Canlarım, keki falan da gösterdim gördüğünüz gibi. Şimdi karamel aşamasına geldik. Evde kendim şekerle beraber yapacağım. Hazır almak istemedim. Kendim yapayım dedim. En zor aşaması benim için burası. Birazcık zorlanıyorum çünkü geçenkinde de sıkıntı yaşadığım için, ama bu sefer yaşamayacağımıza eminim diyelim. Yani pozitif enerji yollayalım evrene, değil mi? Ve bu aşamasını normalde çekmeyeyim diye düşünmüştüm de buraya kadar gelmişken çekmemezlik de olmaz dedim. Tripodu hemen içeriden getirdim. Size aşama aşama çekeceğim. Şimdi kısık ateşte Küçük yere aldım. Hiç kaşık kullanmadan erimeye bırakıyorum. Canlarım, size cimicik göstereyim istedim. Yavaş yavaş erimeye başladı. Hiçbir şekilde kaşık kullanmadım. Şöyle ara ara sallıyorum sadece. Tam erisin, ondan sonra tereyağısını atacağız. Evet canlarım, şimdi şekerimiz gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. Tam eridi. Böyle beyazlık kalmadı ve ben hemen tereyağını, bir yemek kaşığı tereyağını ekledim. Şimdi hızlı hızlı bunu karıştıracağım. Şöyle her yerine hızlı hızlı. Kısık ateşte zaten, en kısıkta şu an. Şöyle hatta biraz havaya da kaldırabilirim bir tık. Böyle iyice bir koyulaştı gördüğünüz gibi. Şöyle her yerine gelecek şekilde şöyle tereyağımızı eritiyoruz. Şimdi çok az bir tereyağı kaldı. O da tam erisin. Şöyle kaldırayım biraz daha üstünden yakmamak için. Havada yapalım birazcık da. Bu şekilde şimdi iyice bir karıştırayım, ben kremasını ilave edeceğim. Canlarım, ben çok aceleyle beraber hemen kremasını döktüm bunu. Size o anı hem tamamen çekemedim çünkü çok zor bir şey. Şimdi bu taş gibi oldu gördüğünüz gibi ama ısındıkça şeker kıvamına gelecek. Gayet rengi çok güzel görünüyor. Tam karamel bir şeklinde. Son halinde görüşürüz. Evet canlarım, size hemen karamelimin son halini göstermek istedim. Gayet güzel oldu. Tadına da böyle çay kaşığıyla baktım. Çok güzel yani. Bunu söylemek isterim. Çok güzel tutturdum. Şimdi bunu soğuması için bırakacağım. Şöyle birazcık beklesin, soğusun. Ondan sonra diğer aşamalarını yapacağız. Zaten telefonumun da şarjı bitiyor. Bayağı ekran falan da kararmış. Ben farkına bile varmadım bununla uğraşırken. Şarja takayım. Yetiştirebilirsem sizlere çekmeye devam edeceğim. Yetiştiremezsem zaten son aşamaları kaldı. En önemli aşamalarını sizlere çektim. Duruma göre tekrar geleceğim yanınıza. Evet canlarım, dün gece saat 2.30'a kadar uğraştığım bir saat boyunca gerçekten bir daha traliçe yapar mıyım bilmiyorum artık. Gerçekten uğraştırıcı bir şey çünkü kademe kademe bayağı 4-5 kere kademeleri olduğu için. Neyse, sonuç olarak yaptık ve geldi Rabia ablagil ve tatlılarımı hazırladım. Onları koyacağız şimdilik. Dilimledim. O yüzden birazcık bir tık şekli bozulmuş gibi görünüyor olabilir. Ama bu şekilde traliçe videomuzda bu şekildeydi. İnşallah beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Zaten herkes az çok biliyordur, bunu tavsiye ederim.
Gördünüz zaten gece saat 2.30'a kadar sürdü. Ben anca 3'e doğru falan yatabildim. Siz düşünün. Geç başladım çünkü bir anda karar verdiğimden dolayı normalde sabah yapacaktım ama bir gece beklemesi daha iyi olduğu için gece 11.30'da başlayıp 2.30'da bitti. Siz düşünün. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.